Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta sizlerle beraber müthiş bir video çekeceğiz. Arkadaşlar bugün Crow'un tüm kostümlerini puanlayacağız. Ama ondan önce aşağıdan abonenizi ve like'ınızı alırım. Brawl Stars serisinin devamını istiyorsanız da normale göre daha fazla bir abone ve like atmanız gerekiyor. Neyse şimdi çok uzatmadan başlayalım. Crow. Mesela arkadaşlar düz Crow. Düz Crow'a valla ben bir 10 üzerinden 5 vereyim yakışıklılığından. Altın Mecha Crow inanılmaz güzel bir kostüm abi. Altın. Altın valla. Çok seviyorum bu kostümü. 10 üzerinden 10 veririm valla. Anka Crow. Valla Anka Crow da vurduğunda ateş mateş çıkartıyor. Çok iyi bir karakter. Anka Crow'a da 10 üzerinden 9 veririm. Müthiş. Beyaz Crow. Valla Beyaz Crow'u da pek sevmem ya. Beyaz Crow bir 10 üzerinden 6 veririm Beyaz Crow'a. Haydut Crow. Haydut Crow'a da bir 10 üzerinden 7,5 veririm. Çok iyi bir kostüm sayılmaz ama 10 üzerinden 7,5 hak ediyor. Kaptan Crow. Kaptan Crow da valla 10 üzerinden 7,5 hak ediyor. Karanlık Mecha. Uy. Karanlık Mecha Crow'a da bir 10 üzerinden 8,5 veririm. Mecha Crow. Valla Mecha Crow'a da bir 8,5 veririm. Saf Altın Crow. Valla Saf Altın Crow'u hiç beğenmiyorum. İğrenç bir kostüm. Saf Altın Crow vallahi 2 veriyorum. Saf Gümüş Crow. Saf Gümüş Crow. Ben Saf Gümüş Crow'a da bir 10 üzerinden 6 veririm. Arkadaşlar bu arada ilk defa bir tane gümüş kostüm altın kostümden daha fazla değer aldı. Burada videomuz bitmiştir arkadaşlar. Herkese